Evet dostlarım, yeni bir videodan hepinize merhabalar. Adana yolundayız. Yeğenimizin düğününe gidiyoruz.
Eve gideriz. Alo. Alo. Ha, yoldayız abi. Kaç kilometre var evde?
100.
Yedi geçtik. Adana'ya yaklaştık. Pozantı'yı geçiyoruz herhalde.
100 kilometre var. 100.
100 diyor. He, 100. Öyle mi? Arkamızda.
Adana'dayız. Yeğenimizin düğününü yaptık. Şöyle küçük bir gezinti yapıyoruz. Burasının ismi ne? Ne diye geçiyor?
Seyhan Baraj Gölü abi. Şey tasarlı bir çıkarsan onu. Ha. Arada bir çok şey. Gezmek istersen abi teknemiz var büyük. Gezdireyim abi sizi.
Teşekkür ederiz.
Motor 8-10 kişiye kadar gezdiriyorum abi.
Evet.
Uygun fiyat yaparız.
Tamam.
Bir sevgi adamız var, adaya götürebiliriz.
Ne tarafta ada?
Ada bu arka tarafta bak. O arkadaşlar da dışarıdan bunları gezdirdim bak gezdirdim.
Evet. Evet.
Şimdi geliyor onlar. İstiyorsan sizi de gezdirebilirim. Uygun fiyat yaparız yani.
Tamam, biraz dolaşalım bakalım. Tamam.
Harçlığınız varsa sıkmamız var. Adana sıkması gözünüz.
Evet. Güzel.
Harçlığınız varsa onu da yardımcı olun.
Ay hangi kalabalık yok.
Ha?
Gidince o tarafa gidiyor.
Benziyor ama Mavi Göl'e.
Çektik
Nasıl pampa ya?
Kral, burayı anlatır mısın bana?
Burayı bilmiyorum ki ben de.
Sevgi Adası varmış orada bak.
Evet.
Gidiliyor.
Şansın yok muydu?
Adada da bir numara yok ya.
Ne olacak ki adada?
He.
Suni adada.
Aynen, balık da yoktur burada ha.
Balık vardır ya.
Var mıdır?
Büyük burası.
Çekim ben sizi çekeyim mi?
Sazan olur gibi burada.
Bayağı büyük. Sazan olur.
Evet.
Gel gel ben çekeyim.
Dip balığı olur.
Evet.
Geç kardeşim benim, ben bakayım.
Tamam ya.
Benim.
Vallahi çok tatlı çıkıyor.
Aynen.
Ama genelde yemek yerken yakalanıyor dayı. Onu bir çözmen lazım.
Hep yiyor ya ondan.
Sürekli yediği için. Sürekli yediğim için
Yok yok, azıcık zayıflamış zayıflamış.
Gençleşmiş değil mi?
He vallahi zayıf.
ekmeğe bıraktım ya.
Utku Bey,
Bırak bırak zaten.
Merhaba.
merhabalar.
Sağlıklı değil.
Haydi devam edelim.
Hadi bakalım.
Hay, arabayla mı gidelim?
Sıcak yavrum.
Tamam ya.
Arabayla mı?
He.
Yürüyelim diyorsan yürüyelim hacı.
Hadi yürüyelim ya, ne yapacağız? Zaten gitsek de aynı. Şöyle biraz gider geliriz.
C vitaminimizi alalım.
Abartmaya gerek yok.
Evet.
Abi bekle. Senin gözlüğü tak.
Sen modelini belirle.
Neydi bunların adı?
Sana da
Değil mi? Biliyorsun ama. Evet, Adana'dayız ama çok sıcak bir hava yok. Gayet güzel esiyor. Tekneler. Güzel bir yürüyüş yolu. Buradan karşıdaki adaya teknelerle yolcu götürüp getiriyorlar. Onlar da oradan ekmeğini kazanıyor. Bir laf at bakayım şuna.
Ha.
Ha.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen?
Kaan'cığım merhabalar.
Merhabalar.
Neredesin?
Bugün Adana'dayız.
Adana'da.
Adana'da barajın yanındayız bugün.
Evet. Beğendin mi Adana'yı?
Adana güzel ya.
Güzel.
Bir tık sıcak ama güzel.
Evet. Hocam niye kaçıyorsun?
Yeşil kapı da varmış.
Oğlum sen mı gidelim?
Şu an mekan arıyorum.
Mekan mı arıyorsun? Mekan bakıyorsun. Tamam. Kralla oturuyoruz.
Mekanımızı arabamızdan
Kral'da oturuyoruz.
Kral.
çıkartabiliriz belki.
Kral yeğenim benim. Aslan.
Lezzet sonunda da en iyi ona bakıyorum.
Koçum.
Eniştelerin kralı.
Evet. Sıcak mı? Kral.
Sıcak ya.
Gerçekten şimdi biraz baymaya başladı değil mi?
Ev kebap.
Evet.
Evet. Çiçekli ağaçlar.
Yok, turunç.
Turunç gillerden.
Turunç.
Ha, turunç. Evet.
Ben bile unutmuşum. Bak turunçtan olmuş.
Evet. Şalgam alacağız.
Havuç var mı içlerinde? Şalgamı.
Tanesi ve acısı Allah'a yanına veriyor. Çünkü tane içine attık mı şalgama zarar veriyor. Şalgamı bozuyor.
Vermek gerek yok. Acı olmayacak, sade şalgam.
Yanında acısı. Tane isterseniz tane ömrü bir gün. Bir gün içinde tüketilmesi lazım tane.
Yok, ne acı istiyorum ne tane istiyorum.
Olmazsa
Sadece şalgam istiyorum.
sek
Süresi ne kadar peki?
Tek.
3 ay içinde tüketmeniz lazım.
5 litre de ben alayım.
Tamam. Toplam 3 tane 5 20 oldu. 2 sen
Evet.
Evet, beraberiz.
abi size.
Ay.
Şalgam içer misiniz? Bir tadına bakın, lezzetine bakın. Abi önüne götürüyorum. Dayı 4 tane tadımız şalgam.
Ne kadar 5 litresi? 200.
Evet.
Arkadaşlar, abicim sen acı ister misin?
Yok, acı olmaz.
Tamam. Dayı 4 tane tadımız. Acı ve tane olacak artık abi.
Evet.
Acı değil değil mi?
Yok, herkes zaten acısını alabilir. Şunları alabilirim. Hiç yok. Sek abi. Afiyet olsun. Bir tane daha alabilir miyim dayı? Bir tane daha alabilir miyim? Şimdi bunların üstü beyazlanabilir. İçinde koruyucu madde olmadığı için, el yapımı natürel olduğu için 3 ay içinde tüketmeniz lazım.
Teşekkür ederim.
Biz bunu önüne geçebiliriz. Koruyucu madde atarız ama atmıyoruz. Şalgamı da bozmak istemiyoruz.
Dolaba mı koymamız gerekiyor?
Dolapta tüketin daha iyi, daha lezzetli olur.
Evet arkadaşlar.
Dolaba koyun, soğuk soğuk tüketin 3 ay.
Şalgamı gerçekten güzelmiş.
Şu 5 litre.
Evet, kesenize bereket.
Tadı daha yoğun ve daha güzel. Daha böyle şey duruyor. Organik duruyor.
Evet. Yürüyelim arkadaşlar. Hadi Utku. Ya bu motorcular da var ya.
Çıkamaz ki şey var. Çok trafik var şu an.
Evet. Sarmaşıklar gördün mü? Aa, biz şeye geldik yere. Aynı benziyor mu? Emregil'in oraya mı geldik yoksa? Yok değil mi?
Ora.
Ora değil mi? Aynı yere geldik, döndük dolaştık.
Çok uzaklaştık. Şu an çok uzak geldik.
Evet.
Niye öyle geldi? Aynen. Çok uzak geldi.
Şeyde sarmaşıklardan tanıdım.
Yolda şerit denen bir şey yok. Kim nereden gidiyor belli değil. Gir sağa gir. Evet, Adana'da trafik çok berbat işliyor arkadaşlar. Doğru mu şoför bey?
Berbattan da kötü. Hindistan gibi.
Nereden ne çıkacağı belli değil. Evet, girdik bir çıkmaz sokağa. Nereye götürüyor bizi Utku Bey?
Kestirmeden götürüyor herhalde.
Ara sokaklar, arka sokaklar da diyebiliriz.
Pazara çıkar.
Pazara getirdi bizi ya Utkucuğum. Aa, burada da trafik şimdi felç olur ha.
Kendi de beklemiyordu bence buraya gelmeyi.
Yavaş yavaş. Tam yerine geldik şimdi. Evet, bu arada fiyatlara bakalım. Fiyat yazmıyor. Patates 15, soğan 10, domates 30, domates 10.
Ama salatalık çok güzel. Baksana Eren.
Çocuğa dikkat et.
Bunlar hep yerli salatalık.
Öf. Tamam, niye buraya girdik ya? Oy, oy. Dönecek. Evet.
Utku'yu çek, Utku'yu.
Evet Kaan'cığım.
Evet.
Adana ziyaretimiz bitti. Seyahatimiz.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Beğendin mi?
Güzeldi.
Utku Bey çayını yudumluyor.
Adana çok güzel bir yer ama sıcağı biraz yoruyor.
Evet. Evet, evet. Utkucuğum, senin kanalın ismi basit bir şey mi diyor? Söyle buradan istersen.
Gaucho 1907.
Davuço.
Aynen.
Davuço 1907.
Aynen.
Oyun kanalı. O diyebilir miyiz?
Oyun kanalı tır sürüyorum.
Tır sürüyorsun.
Evet.
Evet. İzleyen arkadaşlar takip ederse seviniriz Utkucuğumu.
Takip edebilirler.
Evet. Bir daha söyler misin Utku? Ses gelmemiş olabilir. Yaklaştırayım.
Kanalın adını mı söyleyeyim?
Evet.
Gaucho 1907.
<laughs> Evet. Kaan, senin kanalın yok mu?
Ben kullanmıyorum.
Henüz. Abinin var, o yetiyor yani.
O yeter ona. Bir evde bir YouTuber yeter.
Tamam. Evet, evet. Güzeldir, güzeldir, iyidir. Evet arkadaşlar. Birazdan Adana'dan ayrılacağız. Kısa bir günlük bir ziyaretimiz oldu, gezimiz oldu. Düğünümüzü yaptık, yeğenimizi evlendirdik. Allah mesut etsin. Karnımızı doyurduk. Evet, yola çıkacağız. Bizi izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Hoşça kalınız.